Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ettik arkadaşlar. Ne diyoruz ve öyle de oldu diyoruz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen bütün arkadaşlarıma, beğenenlere ve yorum yapan arkadaşlarımıza şifa olsun diyelim niyet enerjilerimizle. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir gündemine bakacağız arkadaşlar. Evet, daha sonra da yakın gelecekte bir adım var mı onu soracağız. Olur mu? Hadi bakalım aklımızdaki kişinin önce gündeminde neler var? Evet, aklınızdaki kişi şu an bilinçaltı kaygısı ve korkusu yaşadığı bir durum içerisinde bir karar vermesi gereklediğinden bahsediyor. Bir döngü var özellikle. Net de böyle bir karar ama kararın, bakın kararı çok düşünerek vermem gerekir dediği ciddi bir durumun içerisindeymiş aklınızdaki kişi. Yani neyle ilgili bu durum? Ee, diyor ki bir mahkeme süresi olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin bildiğiniz, bakın bildiğiniz bir mahkemesi varsa o konudan güçlü çıkmaktan bahsediyor. Eğer bir muhakemesi yoksa kişi gündeminde öyle bir durum ben bilmiyorum diyorsanız kafasındaki muhakemeden ve oradan çok güçlü çıkmaktan bahsediyor. Her şekilde net kararın e, vermesi için e, bu, bu, bu duruma bağlı net karar. Dediğim gibi bir mahkemesi varsa oradan e, alacağı kararlar ya da kafasındaki muhakeme durumundan daha güçlü çıktığı zaman e, iyi şeyler olacağını düşünüyor şu an. Özellikle bilinçaltı korkusu dedik. Evet, oradan da çıkmak istiyor. Çünkü çok daralmış. E, bilinçaltı korkuları arkadaşlar bir ile yedi yaş arasında oluşur korkularımız, kaygılarımız vesaire ya da Ee, yaşadığı, ondan sonra yaşadığımız süreçlerde de bazı şeylerde kaygı yaşarız. Bundan dolayı o döngü içerisinde olmak istemiyor. Aklınızdaki kişi yeniden doğumla ilgili dedi. Bakın arkadaşlar, hayatın içerisine tekrar katılabilmek için net bir karar vermem lazım diyor. Biraz cimrilik yaptığım durumlar oldu. Evet, ama artık oradan çıkmam lazım e, diyor. Beklediği bir döngü var. Söylemiştik arkadaşlar, bu E, mahkemesi ya da muhakemesiyle alakalı kafasında bir yavaşlama enerjisi var kişinin. Evet, gücünü toparlayıp bir şeyleri bütünleştirmekten bahsediyor. Ama şu an döngü şu aralarda arkadaşlar. Bakın şu aralarda şu an e, aklınızdaki kişinin, evet e, dedik ki gündeminde ne var? Korkuları, kaygıları e, ve bir şeyleri beklemeye almış ama çok rahat enerjilerde değil beklerken. E, aklınızdaki kişinin durumu an enerjisiyle şu anda bu şekilde. Peki Diyelim ki e, yakın gelecekte bir adım atacak mı? Arkadaşlar adım atacak mı derken engelliyseniz engellerin açılması, küsseniz barışmak ama kişiyle birlikteyseniz sizin istediğiniz gibi bir adım olacak mı? Bakın bunların hepsine hitafen açıyorum açılımı, olur mu? Hadi bakalım yakın gelecekte. Diyor ki bir dengesizlik tutumu var. Nedendi? Zaten bir gündeminde de bir bilinçaltı kaygısı vermişti. Dengesizlik durumunu bitirmekten bahsediyor. Yakın gelecekte adım atacak mı dedik. Şu dengesizlikten bir çıksam dedi. Çok güzel. Bakın dengesizlikten bir çıksam, kendime güvenim bir gelse, birazcık müsaade diyor. Ondan sonra tabii ki e, duygu durumunun yüksekliğini e, bahsetti ama o kısımda size çok da fazla duygularım size çok yüksek vesaire vesaire gibi değil ama ufak tefek en azından böyle bir iletişime geçme, bir yazma e, arzusu var aklınızdaki kişinin. Devam edelim. Bazı şeyleri farkındaymış. Çünkü benim içinde bulunduğum durum diyor arkadaşlar çok her anlamda beni dengesiz yaptı ve e, bazı konuları kapatmakla ilgili e, kafamda daha bilgece düşündüm. Yani bu döngüden çıkmam lazım. Ben artık buna eminim dedi. Biraz zaman, yakın gelecekte adım var mı? Tabii ki var. Kendime güvenimi toparlamam lazım. Zor bir döngü geçiriyorum diyor e, aklınızdaki kişi. Ama duygusal olarak bir şeylere e, hazır hissediyormuş kendini. Hissedecekmiş ama azıcık e, bir döngüden sonra. Neden böyle biliyor musunuz arkadaşlar? Dediğim gibi gündemi hoş değil. E, somut olarak başlamakla alakalı da e, bir güven enerjisi var. Duygu durumunu da bir kontrol edecekmiş aslında ama yüksekliğini fark etmiş, onu da söyleyelim. İç ses, evet, olası gelecekte iç sesi de harekete geç, e, bir iletişim, bir haberleşme e, sağla diyecek ona diyor. Devam edelim. Yakın gelecekte aklınızdaki kişi adım atacak mı ya? Atacak tabii ki dedi. Devam edelim. Evet. Bunun için bazı projeleri var hatta diyor. Şimdiden bu projeler içerisinde bazı şeylerin bitmesi, yıkılması, yani şu döngüden bahsediyor arkadaşlar. Ondan sonra diyor evet oradan çıkacağım. Elim kolum bağlı durumlarımında diyor. Ee, sen çözeceksin aslında dediği bir durumu var. Yani şöyle biraz da size atıyor topu aslında ee, arkadaşlar. E, olası gelecekte e, adım atacak mı? Evet, bazı projeleri olacak ama bunu da şu döngüden çıktıktan sonra dedi. Yani gündemi kötü vermişti biliyorsunuz ve bu duruma arkasını dönüp gitmekten bahsediyor. Elin kolum durumları, bağlı durumlarından çıkacağım. Evet, yakın gelecekte böyle bir durumun söz konusu ama sizin ona e, sağlayacağınız imkanlarla alakalı kesip atar mısınız?
Bu süreci kişiye kapıyı mı kapatırsınız yoksa net olarak açar mısınız? Yakın gelecekte bu kararın sizin olduğunu söyledi kartlar bize. Evet, bazı şeyleri ertelemesinin sebebinin aslında döngüsüyle alakası olduğunu ve yalnız olduğunu söylüyor. Ee, ve diyor ki zamanda arkamı dönüp gittim ama e şimdi bu kötü durumlara arkamı dönüp gideceğim diyor. Bu kötü döngüye arkamı dönüp gideceğim ve bakın el kol bağlı durumların e, olacak diyor yakın gelecek durumlarında. E, hatta aklınızdaki kişi e, o kadar fazla e, böyle sıkıntı yaşayacakmış ki yakın gelecekte sizin böyle kararınız onu böyle iki arada bir derede yaşatacak diyor ve e, artık e, orada sizin ödün e, verip vermeyeceğinize bağlı diyor. Şimdi şöyle anlatalım burayı size. Yakın gelecekte aklınızdaki kişi e, adım atacak mı? Atacak ama e, diyor bazı şeyleri bitirip atacak. Ondan dolayı bir zaman geçiyor ve bu zamanla alakalı o da kaygılı aslında. E, hatta e, dediğim gibi siz o arada beklemeyi mi, e, tamam demeyi mi, e, çünkü psikolojinizin de bunu çok e, bir ara böyle bir kaldıramadığından bahsediyor. Aklınızdaki kişi bunun da farkına e, ama gelecek diyor. Ama sizin kararınız çok önemli. Bu döngüde ona müsaade edecek misiniz? E, kendinizden biraz ödün vermiş olmanız gerekiyor. Çünkü buradaki kararı kartlar diyor ki yakın gelecekte o size adım atacak. Evet de siz kabul edecek misiniz? O sizin e, size ait olan bir hareket olacak diyor. Devam edelim. Hareket enerjisini aklınızdaki kişinin diyor ki size evet sen bana böyle müsaade edersen eğer, eğer net olarak evet ben bu döngüden çıktığımda geleceğim. Sen tamam dersen bana her şey değişip dönüşsün istiyorum diyor. Böyle arzuluyorum aslında diyor size. E, ve küçük de olsa duygu durumunu sunacağını, aslında size bunu küçük gösterdiğini ama duygusunun yüksek olduğundan e, bahsedeceğini söylüyor kartlar. Yakın gelecekte. Hadi bakalım kupa kartları bu ara kolektifte çok çıkıyor. Güzel arkadaşlar. Yakın gelecek durumu da şu ana kadar çok iyi açtı. Neden? Kendi döngüsünün kötü olduğu, toparlamak için size geldiğinde o döngüde siz e, o geçen süreyi e, ona e, avantaj olarak mı, dezavantaj olarak mı sunacağınızla alakalı bir e, sıkıntı yaşanacak diyor. Ama kişi bir şeyler değişsin, e, dönüşsün, baskılardan çıkmak istediğinden bahsediyor. Ve duygu durumu olarak da evet geçmişteki duygusunun e, aslında şu an duygusunun, yani yakın gelecek duygusunun daha yüksek olacağını söylüyor size. Ve yenilik yanındaki kart da öyle söyledi. Sizinle arzulu bir şekilde ahenkli bir aşka yelken açacağını söylüyor yakın gelecekte. Çünkü evet çok masum başlayacak mısınız arkadaşlar? Ona göre Duygusal olarak bu sefer diyor tamamen masumiyetimi sunacağım diyor. Kafa karışıklıklarını e, zamanında yaptıklarından çıkacağını, yani e, bu kendi gündemle alakalı sıkıntılarını size yansıtmış olabilir arkadaşlar. Kafasının karıştığını ama bu döngüde de biraz tembellik yaptığı için aslında e, sizin bu süreçte biraz sıkıldığından bahsediyor. Şöyle aslında e, kişi bu dönemin içerisinde de sizi yanında tutabilirdi. Destek, yardım gibi değil mi? Ama bazıları geri çekilmeyi seçer ve bazen iyidir arkadaşlar. Çünkü siz de yorulursunuz bu döngü içerisinde. Ve olası gelecek, evet bir şeyler değişecek, dönüştürecek. O size gelecek, burası nettir diyor. Evet, e, kafa karışıklığında e, sizin bu sefer kafanız karışmış olacak diyor. Zamanındaki onun kafa karışıklığı e, olası gelecekte sizin kafanızı karıştıracak. Ama net kararlar vermekte burada zaten çıkmıştı değil mi arkadaşlar? Evet, kişi size gelecek ama dediğim gibi kabul edip etmemekle böyle bir kılıcımı çekersiniz. Bakın kılıç kartları, bir kılıcımı çekersiniz, tamam dersiniz ya da yok bu bu kadar deyip kişiyi e, kapıyı mı kapatırsınız, o tamamen sizin elinizde dedim. Bazen hepimizin içerisinde mevcut olan arkadaşlar biliyorsunuz ego durumlarımız vardır. E, normali zaten hayatın içerisinde yaşamak için egomuzun olması gerekiyor. Fazlasından bahsetmiyorum. O sıkıntı. Ama dediğim gibi bazen deriz aslında çok canımızı yaktı. Gelsin bir biz kapıları kapatalım. Büyük ihtimal şu an kolektif enerjisine canı yanan arkadaşlarım çok fazla. E, onların enerjisini okudu aslında. Dediğim gibi gelsin de ben bir karar vereyim. E, artık dediğiniz bir döngü içerisindesiniz. Özellikle söyleyeyim. Yakın gelecekte adım atacak mı? Evet, tabii ki atacak. Ondan sonraki kararlar tamamen sizin elinizde olacak dedi kartlar bize. Evet, bir de meleklere sormak istedim. Hadi bakalım melekler bu durum için ne söyleyecekmiş? Evet. Su, su beşlisi dedi arkadaşlar. Evet, işlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görmeme, geçmişte yapılan hataların unutulmaması. Hadi bakalım ne dedi size? Evet, size dedi ki bakın arkadaşlar, ee, umduğunuz gibi gitmemişti zaten. Kişi geldiği zaman da net kararlar vereceksiniz ya. Diyor ki bunları unutmayın. Ama olumlu yönleri de görün diyor arkadaşlar. Ee, iki tarafı da düşünün. Olayın hem olumlu hem olumsuz tarafını e, düşünün diyor arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. E, melankolik enerjilerde olduğunuz zamanları da unutmayın diyor size. Bir kart daha çekeceğim. Evet.
Toprak kralı ama bu, bu konuda e, böyle çok e, arada kalırsanız da diyor karar vermekte başarılı bir zaman, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğunun altın olması. Ve o süreçten sonra diyor her şey sizin için çok daha iyi olacak. Kişinin hayatınızda kalmasını isterseniz de sizin için iyi ama istemezseniz de yeni kapılar açılacak dedi arkadaşlar. Onun için aslında seçenek ve tercihi, net kararları kartlar size bıraktı. Çok değişik ve güzel bir açılım oldu arkadaşlar. İnanın ben de şaşırdım. Güzel bir açılım. Rumi'den de çekeceğim. Bakalım Rumi destekleyecek mi? Müthişti yalnız. Bak belki de ilk defa e, bu ilişkiyi yürütmekle yürütmemek arası karar sizde olacağından bahsetti. Hadi bakalım kılıçların ikilisi, kararsızlıklar, öz saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Evet dedi ki bu döngüden çıkmak için kişi geldiği zaman net karar vereceksen her şey sizin istediğiniz gibi olacak dedi. Arkadaşlar müthiş, hangi kartı açtıysam bakın ikilemler mesela, özellikle bu çok önemlidir. E, bunda net bir karar verdiğin zaman e, her şey düzelecek diyor. Ama karar yine sizin elinizde dedi. Değil mi? Ne diyelim? Farklı kartta da sorsam yine e, bugünkü açılımda e, her şeyin sizin istediğiniz gibi olacağından bahsediyor. E, kişiyi kabul edip etmemekle alakalı da müthiş. Yani dediğim gibi hafiften böyle bir egosal durumumuz varsa bu ilişki içerisinde, evet oradaki durum tamamen sizin elinizde, güzel. Dediğim gibi hiç uzun zamandır böyle bir açılım yoktu zannediyorum. Ben hatırlamıyorum en azından. Evet arkadaşlar, ee, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olması için Hulusi kalbine niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Öyle de yapmıştık biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, bana destek olan bütün arkadaşlarıma, e, yorum yazan, beğenen ve videoya denk gelen, yine e, beğenen ve abone olan bütün arkadaşlara, bütün güzel insanlara e, şifa olması için e, niyet ettik ve öyle de oldu diyelim.